Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu altıncı hastalık nedir ve bizde nasıl seyretti, nasıl geçti ve ne kadar sürdü? Bunlardan bahsedeceğim. Çünkü bu yaygın bir hastalık, yani bir çocukluk çağı hastalığı ve eminim bunu yaşayan bir sürü anne var. O yüzden kendi tecrübelerimi paylaşmak istedim sizinle. Şimdi başlıyorum. Şimdi biz geçtiğimiz haftalarda bir Antep turu yaptık. Ee, oradayken herhangi bir şey yoktu Deniz'de, herhangi bir belirti yoktu. Dönüşte cumartesi akşamı havalimanında Deniz'de böyle bir kırgınlık, böyle bir halsizlik başladı. Ben fark ettim hasta olmak üzere olduğunu. Çünkü Deniz normalde hiç yerinde durmaz, koşar, oynar falan. Ama dedim ki herhalde nezle falan olacak, hani grip olacak. Neyse, cumartesi gecesi geç bir saatte eve geldik. Eve geldiğimizde Deniz'in ateşi vardı. Ben de üzerini kalın giydirmiştim. Dedim ki herhalde kalın giydirdiğim için çocuk sıcakladı, ateş yaptı. Üzerine daha ince bir şeyler giydirdim. Ama ateşi düşmedi. Ve o cumartesi gecesi boyunca ateşi hiç düşmedi. İşte otuz sekiz, otuz sekiz buçuğu falan gördük. Neyse, ondan sonra pazar sabahı oldu. Pazar günü de geçti ama Deniz'in ateşi düşmedi. Daha sonra pazar gecesi, gece uyurken Deniz bayağı böyle baktım ateşi otuz sekiz buçuktan artık otuz dokuzlara çıkıyor. Dedim ki yarından tezi yok, bu çocuk doktora gidecek artık. Çünkü biz çözemiyoruz. Neyse, pazartesi günü doktora gittiğimizde doktor bize şunu sordu. Ateş haricinde başka bir şey var mı eşlik eden? Hani kusma, ishal, işte öksürük, burun akıntısı. Hayır dedim, hiçbiri yok. Sadece yüksek ateş var ve düşmüyor yani. Allah'tan doktorumuza çok güveniyorum yani, çok bilgili birisi. Doktorumuz o an dedi ki altıncı hastalık geçirdiniz mi daha önce? Hayır, geçirmedik dedim. Doktorumuz dedi ki büyük ihtimalle bu altıncı hastalıktır. E, izleyelim dedi. Bir de kan tahlili yaptı bize. Dedi ki eğer kan tahlilinde hani kanında bir mikrop çıkarsa o zaman antibiyotik başlamak durumunda kalacağız. Ama kanında bir şey yoksa iki gün sonra sizi tekrardan çağıracağım. Eğer kanında da bir şey çıkmamışsa ve ateş devam ediyorsa demek ki bu altıncı hastalıktır dedi. Kan sonuçlarımız temiz çıktı çok şükür. Herhangi bir antibiyotik falan kullanmadık zaten. E, doktorumuz dedi ki tamam, bu büyük ihtimal altıncı hastalık. Birkaç gün daha bekleyeceğiz dedi. Eğer ateş düştükten sonra vücudunda böyle minik minik kırmızı kırmızı, e, bir benekler çıkarsa bileceğiz ki bu altıncı hastalıktır. Yaklaşık bir hafta, altı gün diyebilirim. Bizdeki bu yüksek ateş olayı hiç inmedi. Ateş düşürücülerle otuz sekizlere indirebildiğimiz bir ateşti. E, altıncı hastalığın şöyle bir kötü tarafı var.
Allah korusun ateşli havaleye en çok sebep olan hastalık altıncı hastalıkmış. Öyle olunca ben tabii çok korktum. Çünkü Deniz'in hiç otuz dokuz ateşini görmemiştim. Yani otuz dokuzlarda hiç çıkmamıştı ateşi. Biz ateş düşürücüleri şu şekilde verdik. Şimdi normalde Calpol veriyorum ben. Ee, en fazla altı saatte bir aralıklarla verebiliyorsunuz Calpol'ü. Yani dört saatte bir verdiğinizde herhangi bir etkisi kalmamış oluyor. altı saatte bir veriyordum ama Deniz'in ateşi dördüncü saatten itibaren tekrardan yükselmeye başlıyordu. Ben bunu söyleyince doktora, doktor da bana şöyle bir şey önerdi. Calpol ve Pedifen'i dört saatte bir çaprazlama vermemi söyledi. Yani Calpol verdim, dört saat sonra Pedifen, dört saat sonra Calpol, dört saat sonra Pedifen. Bu şekilde Deniz'in ateşini sürekli kontrol altında tuttum bir hafta boyunca. Yani yaklaşık bir hafta boyunca geçmeyen bir yüksek ateşle savaştık. Allah'a çok şükür herhangi bir havale ya da o tarz bir şey olmadı. Bir haftanın sonunda sanırım yedinci günün sabahında uyandığımızda artık ateş yoktu. Ve Deniz'in alnında böyle pütür pütür küçük kırmızı kırmızı benekler fark ettim. Ama böyle hani pul pul değil. Ee, nasıl diyeyim? Deriyle bitişik yani. Böyle pul pul dökülen bir şey değil. Dökülmeyen bir şeydi bu. Böyle kırmızı kırmızı benekler olmuştu. Daha sonra göbeğinde de oldu aynı kırmızı beneklerden. Alnında, biraz şuralarında ve göbeğinde oldu. Bu arada o bir haftanın içinde biz toplam üç kere doktora gittik. İlk gün bir gittik, pazartesi günü. Ee, Salı çarşamba geçti. Perşembe günü bir gittik. Bir de bir hafta sonraki pazartesi günü tekrardan gittik. Zaten ikinci pazartesi günü gittiğimizde beneklerini gördü doktor ve dedi ki evet bu altıncı hastalıkmış. Bu benekler kendi kendine yok olacak dedi. O yüzden herhangi bir krem ya da merhem gibi bir şey vermedi. Hastalık süresi boyunca da ben herhangi bir ilaç kullanmadım ateş düşürücü haricinde. Zaten bu altıncı hastalığın kötü tarafı bu. Yani şu ilacı vereyim de geçsin gibi bir hastalık değil. Belirli bir tedavisi yok. Sadece dikkat edilmesi gereken şey Allah korusun ateşli havaleye sebep olacak kadar ateşinin yükselmemesi. Bu şekilde, ha doktorumuz şunu da söyledi. Hani neden bu altıncı hastalık benim çocuğumun başına geldi diye düşünme dedi. Çünkü bu bir çocukluk çağı hastalığıdır. Yani su çiçeği gibi, kızamık gibi bir hastalıktır altıncı hastalıkta dedi. Çocuklar bunu hayatında bir kere, bazı çocuklar hayatında bir kere geçirebilir.
Ama geçirecek diye bir şey de yok. Sonuçta hepimiz su çiçeği geçirmedik. Hepimiz kızamık geçirmedik. Ama bazı çocuklar hayatlarında bir kere bunu geçirebilirler. Bir daha da altıncı hastalığa yakalanmaz dedi. Çünkü vücudu antikor üretti dedi. Bu şekilde yani bir hafta boyunca bizi süründürdü. Ha ve şunu söyleyeyim. Deniz o bir hafta boyunca yüksek ateşle savaştığımız bir hafta boyunca ağzına hiçbir şey sürmedi. Yani sadece su içti ve anne sütü aldı. Başka hiçbir şey sürmedi ağzına. Bununla ilgili de zaten doktorumuz söylemişti. Hani şiddetli iştahsızlık olabilir, şiddetli huysuzluk olabilir. Yapacak bir şey yok. Anne sütü vereceksin demişti. Aynen de öyle oldu. Hatta sadece anne sütüyle beslendiği için o bir hafta boyunca e, kakası da ilk ek gıdaya başlamadan önceki zamanlar gibiydi. Bayağı bir üzücüydü yani. Yani ateş olayı öyle bir şey ki biz geceleri iki saatte bir alarm kurup ateşini ölçüyorduk. Çünkü hani dört saatte bir Calpol ya da Pedifen vermesem çocuğun ateşi otuz dokuz buçuklara yükselecekti. Ateş yönünden illet bir hastalık yani. Ama onun dışında başka herhangi bir şey olmadı. Zaten benekler de bir iki gün içinde kendiliğinden geçti çok şükür. Bu şekilde benim anlatmak istediklerim bu kadardı. Herhangi bir sorunuz olursa yorum olarak belirtebilirsiniz. Umarım tüm anneler için faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.